Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili yengeçler, yükselen yengeçler, yengeç burcunu dinlemek isteyenler, Lydia Astroloji ben Emriye. Aralık ayı 2023'ün son ayının astrolojik gündemiyle karşınızdayım. Ayı çok ses getirecek, gümbür gümbür olacak. Çok köklü değişiklikler yapabilirsiniz. Çok köklenmeler, kökten yıkılmalar yaşayabilirsiniz. Güvenler, güven arayayım derken güvensizlikler vesaireler vesaireler. Şimdi detaylarına bir bakalım. Hemen 1 Aralık'ta Merkür Yay'dan Oğlak Burcu'na geçiyor arkadaşlar. Ve burada birazcık daha dilimizin kemiği olmayan bir taraftayken hemen böyle bir şeyleri daha çok böyle düşündüğümüz, çok düşünüp az konuştuğumuz bir yerde olacaktır. Aynı zamanda sizin de bu ilişkiler evinizden paylaşımlar evinize geçiyor. Yani burada ilişkideki paylaştıklarınız şeyleri, işte bunları bir oturaklı olmak, bu konularda birazcık daha ayakları yere sağlam basan adımlarda olmak, en azından konuşurken çok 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 düşündükten sonra konuşmayı anlatacaktır sevgili arkadaşlar. Ve 4 Aralık'ta Venüs Akrep'e geçiyor ama öncesinde 3 Aralık'ta Plüto ile bir kare yapıyor terazideyken. Şimdi ilişkiler vurgulu, krizler vurgulu bir dönemde Plüto seni bu krizlere bir baştan öncelikle bir hazır terazideyken diyor ki bak burada haksızlık var diyor. Bunu gör. Bunu bir Plüto kare yaparak bunu sana gösteriyor. Diyor ki buradaki haksızlığı gör. Görmek zorundasın. Zaten senin de bu dördüncü evinde özellikle aileyle alakalı gündemlerin varsa, köklerinle alakalı genel olarak insanlara karşı güven arayışı içindeysen, köklenmek isterken, sen bu kadar güven hissederken insanlar sana karşı aynı şekilde yaklaşıyor mu, yaklaşmıyor mu? Plüto da zaten senin burada paylaşımlar evinde, yani çünkü sen bunlara bir harcama yapıyorsun. Kendinden, zamanından, parandan bir şekilde harcamalarını yapıyorsun. Burada ne oluyor diye şöyle bir bakıyorsun. Burada düşünüyorsun. Diyorsun ki ya sen burada bunu yapmışsın ama hayırdır? Ya bu ailen, ebeveynlerin bile olsa, annen baban bile olsa bunu yapacaksın. Bunu yapan bir tarafta olacaksın. Sağlam adımlar atmak isteyeceksin. Bu sağlam adımlar atmana kimler engel oluyorsa, kimler önüne taş koyuyorsa beni engelleme de ben kimseden destek istemiyorum. Hani ben kendi başımın çaresine bakarım, en son sana dedirtecektir yani. Daha sonra 5 Aralık'ta Venüs ve Satürn üçgen yapıyor. Venüs Akrep'te, Satürn Balık'ta bir üçgen yapıyor. İlişkilerle alakalı, ilişkilerinle alakalı gündemlerin olacaktır. Bu ilişkide bir varlığını sorgulayacaksın. Yani eğer ki bir ilişki içerisindeysen birazcık daha burada ilişkide belki de sağlamlık mı arayacaksın? Birazcık da sağlam olmalıydı mı diyeceksin. Böyle bu taraftan bakacaksın biraz ilişkilere. Burada öğrenmen gereken belki de budur. İşte yatırımlar, parayı kullanma şeklin birazcık havai olabilir. Bunu biraz daha böyle Daha gerçekçi bir taraftan, daha oturaklı bir taraftan yapmanı gerektiğini söyleyebilir. Daha duygusal harcamalar yapmaman gerektiğini belki de birazcık söyleyebilir burada. Başlayan başlar, biten biter. Burada bir böyle bir patlama yaşayabilirsiniz. Gizli saklı dümenler ortaya çıkabilir. Aynı zamanda bu gizli saklı dümenler sizin yakın çevrenizde, akrabalarınızda, kardeşlerinizde, özellikle yakın çevrenizde bulundurduğunuz insanları şöyle bir gözden geçirmeniz gerekebilir arkadaşlar. Diyeceksiniz ki hayırdır? Çünkü sizi doldurmuş olabilirler, manipüle etmiş olabilirler. Akrep burcunda bunların hepsi ortaya çıkacak. Siz zaten yengeç burcusunuz, derinleşmeyi anlatıyor. Bir de burada derinleşmenizi anlatan kendi burcunuzun, kendi yöneticinizin yeni ayı var. Kendi yöneticinizin olduğu evde, dördüncü evinizde bir yeni ay var diyeyim. Bu şekilde anlatayım. Yani burada köklenmek, güven arayışı, ilişkide güven, güvensizlik olan bir ilişkide bulunmak istememek, flört yapmaktan artık sıkılmak, bunu bir ciddi ilişkiye taşımak ve artık Merkür retro hareketine geçmeye başlıyor. Yavaş yavaş geçmişte kalan tutkuyla bağlandınız. Eğer ilişkiniz yoksa bunlarla alakalı böyle bir şeyler artık ortaya çıkacaktır. Ve burada bir şeyleri artık dönüştürmek, değiştirmek isteyeceksiniz. Burada sürekli bir dönüşüm yaşayacaksınız. Sürekli bir yıkılıp yeniden inşa etme yaşayacaksınız. Çünkü Plüto da sizin zaten halihazırda ilişkiler evinizdeydi. Kendi varlığınızı göstermek isteyeceksiniz. Belki de hani böyle yarım kalan bir ilişkide, tamam Merkür Retrosu'nda diyoruz ki işte hani eski ilişkiler gelir, gündeme gelir. Belki de siz de eskiden haksızlık ettiğinizi düşündüğünüz ya da sizin elinizi taşın altına koymanız gerektiğini düşündüğünüz bir ilişkide bu görevi üstlenebilirsiniz. Bakın burada gerçeklerin açığa çıkması gereken Sabyan sembollerine de baktığımda gerçeklerin açığa çıkmasının sizi özgürleştireceği, karşılıklı oturup konuşmanın daha iyi bir çözüm olacağı bir yeni ay yaşıyoruz arkadaşlar. Burada öğrendikleriniz korktuğunuz gibi olmayacaktır arkadaşlar. Olayın arkasından yakın çevrenizle alakalı dönen Ali Cengizler çıkabilir. Çünkü Lilith orada. Belki sizin kafanızda çok fazla kurduğunuz şeyler vardır. Zaten şunu da söyleyeyim. Hani Merkür de Oğlak'ta retroda yapıyor ve Venüs Akrep'te ya, hani belki de burada zaten siz kayıtsız kalamayacaksınız. Belki karşı tarafı geç bir sahiplenme hissedeceksiniz içinizde ya da karşı taraf sizinle gelip konuşma yaptığında bunu söyleyecektir. Ya ben seninle bir şeyler yaşarken bu kadar bağlı olduğumun farkında değildim. Çevremi dinledim, çevreme kulak kabarttım, çevremin gazına geldim, belki hani yanlış bir adım attım şeklinde size gelebilir ya da siz karşı tarafa bu şekilde gidebilirsiniz. Geçmişte o köklenme ihtiyacını, o tutkuyu arayacağınız bir dönemde olacağınız için yerini dolduramayacağınız, o boşluğu hiçbir şekilde dolduramayacağınızı düşünüyorsanız böyle bir adım atabilirsiniz ya da karşı taraftan size böyle bir adım gelebilir arkadaşlar ilişkilerinizde. Aynı zamanda Finansal olarak da birçok düzene girmeniz gerekiyor. Bir kere öylesine eğlenceye para harcamamanız gerekiyor. Hele ki yılbaşı geliyor, böyle bir partiliyim vesaire deyip gereksiz harcamalar yapmayın. Yapabilirsiniz. Özellikle siz yengeçler evlerinizi çok seversiniz. Evlerinize böyle süsleyeyim püsleyeyim derken ipin ucunu kaçırırsınız. Aman diyorum, dikkat edin. Ebeveynlerinizle alakalı sağlıksal gündemleriniz olabilir. Aynı zamanda onların sorunlarıyla, problemleriyle çok fazla boğuşacağınız bir dönem olabilir. Ama siz arabuluculuk rolünde olacaksınızdır burada. O yüzden kayıtsız kalamayacaksınız. Artık 21-25 Aralık arasında, 27 Aralık'taki Dolunay öncesinde Yengeç Burcu'nda sizde gerçekleşecek Dolunay öncesinde önce bir Venüs'ün açılanmaları var. İşte bu Uranüs'le ani ve bunlara Mars açısız bir şekilde dahil oluyor. Ani bir şekilde beklenmedik bazı durumlar ortaya çıkmaya devam edecektir arkadaşlar. İlişkilerinizde, para kazançlarınızda belki sizi dolandırma, bunlara falan dikkat edin, göremeyebilirsiniz. Bazı insanlar dolandırma yoluna gidebilir. Aman diyorum, bunlara dikkat edin. Duygusal yaklaşmayın. Sizi yumuşak karnınızdan yakalayıp oradan böyle bir şeyler yaptırmaya çalışanlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Bunları ayrı tutuyorum tabii ki ama bu dönemlerde kazançlarınızı şöyle bir düzene sokmak isteyeceksinizdir. Bu dönemlerde kazançlarınızı bir revize etmek isteyeceksinizdir. Ya da bunları harcamalarınızı bir kontrol etmek isteyeceksinizdir. O yüzden diyorum ya, hani öncesinde bu yeni ay döneminde o harcamaları yapmayın. Hani böyle çok lükse harcama yapmanıza gerek yok mu acaba? Hani böyle zaten Merkür Retro döneminde evinize tadilat vesaire hiçbir şekilde yapmanızı tavsiye etmem. Aynı zamanda bir de bunlar da olduğu zaman işte yapmayın demeyi tercih ediyorum sevgili arkadaşlar. Ve gelelim 27 Aralık'ta Yengeç Dolunay'ı hemen bilgisayarımdan şöyle bir haritasını. Yani aşk, para Ağustos'tan beri gündemimizde arkadaşlar. Sürekli dönüp dolaşıp ama zaten hani hayatta başka ne var ki? Yani aşk, para, para kazanacaksak neyden kazanıyoruz? İşten kazanıyoruz. Evet, çalışma hayatınızda da bazı şeyler olacak ama burada birazcık daha çalışma hayatınıza daki dönen dolaplarla alakalı olacak. Yakın çevrenizde dönen dolaplarla alakalı olacaktır bunlar. Hadi gelin bir detaylara bir girelim. Bu çok önemli bir dolunay çünkü. Kendinizi göstermek isteyeceksiniz. Bir kere Merkür Retro'da şöyle insanlar duruyordu. Tabii bunu böyle birazcık Venüs Retro'dayken daha çok yapmamanızı tavsiye ederiz ama durur durur böyle Merkür Retro'larında saçımız başımız, gerçi saç kestirebilirsiniz, bakın çabuk uzar. Ondan sonra bazı şeyler yapılabilir aslında ama operasyon yapmamak lazım. İmzalar atmamak lazım. Şöyle söyleyeyim. İmza gerektiren hiçbir güzellik, çünkü kendinizi güzelleştirmek isteyeceksiniz. Evinizi güzelleştirmek isteyeceksiniz bu dolunayda. Yani ay küçülürken dolunay yaptıktan sonra küçülen ay fazında, yani 27 Aralık sonrasında da böyle dolandırılmaya, göremediğiniz harcamalar yapmaya vesaire bu tarz şeylere meyilli olabilirsiniz.
Bu tarz riskler almaya meyilli olabilirsiniz. Çünkü aynı zamanda riskler evinizde de bir vurgu var. O yüzden buna bir dikkat etmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bir kere böyle beklemediğiniz bir yerden para gelebilir bu arada. Bu dolunayda size. Beklemediğiniz bir yerden para gelebilir. Bir miras kalabilir. Böyle bir gündeminiz olabilir arkadaşlar. Ki gizli saklı dönen dolaplar ilişkinize sirayet etmiş, ilişkiniz bitmiş olabilir. Bu ilişki tekrar gündeme gelir. Neden böyle söylüyorum? Şimdi Merkür Oğlak'taydı. Oğlak'tan Yaydaydı. Yaydan Oğlak'a geçti. Sonra Oğlak'ta retro yapa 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 tekrar Yay'a geri döndü ve bu dolunayı biz Merkür Yay'dayken gerçekleştiriyoruz. Merkür Yay'da. Dolunayın yükseleni Akrep, Akrebin yöneticisi Mars Yay'la da bir kavuşumda. Yani siz burada dönen dolapları öğrenirsiniz, konuşursunuz, aksiyon alırsınız. Artık duyduklarınıza, gördüklerinize, bildiklerinize kayıtsız kalamayacaksınız. O bana asla bunu yapmaz diyemeyeceksiniz arkadaşlar. Gerçekler özgürleştirir tarafından bakmanız gerek. Ku, aşk, kıskançlık bunlar gündeme gelebilir arkadaşlar. İlişkilerinizde bir Plüto var. Sizi dönüştürecek ilişkiler yaşayabilirsiniz. Bu ilişkilerle alakalı nelerin dönüştürdüğünüzü, hayatınızda nelerin yıkıldığını, yıkılırken sizden neler götürdüğünü, size neler kazandırdıklarının şöyle bir analizini yapabilirsiniz. Bu dolunayda aynı zamanda kendinizde de o çuvaldızı kendinize de batırıp ben de böyle hatalar yaptım diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok şeylerin altından çok şeyler çıkar. Çok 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 bilmediğiniz, ummadığınız şeyler öğreneceksiniz. Yani böyle çok emin olduğunuz şeyler emin olduğunuz gibi olmayabilir. O yüzden bir şeyleri hem düzeltirken hem de bir şeyleri de yıkmanız gerekebilir. Belki de yıktıklarınızı aa ben bunu boşuna yıkmışım deyip inşa edeceksiniz. Ama bu sefer diyeceksiniz ki ben bu hatayı bu yüzden yaptım, o zaman sana güle güle, ya da bu hatayı yapıyorsam kendimdeki bu huya güle güle. Bunu öğrenmezseniz o oğlak etkili bir dolunay olacağı için, çünkü güneş de oğlakta, ay güneş karşıt olması gerekiyor biliyorsunuz ki. Öğrenmezseniz de tekrar gündeme gelir. Ben daha önceki dolunay videolarımda da anlatmışımdır. İlla ki söylemişimdir. Öğrenmiyorsan bir sonraki dolunaya görüşürüz. Satürn çünkü balıkta bunları size öğretecek arkadaşlar. Satürn etkili, oğlan yöneticisi Satürn, Satürn etki, Satürn'den etki aldığımız her durumda öğrenmediysek tekrar öğretmeye gelir Satürn bize. Kendiniz göremiyorsanız benden danışmanlık alabilirsiniz. Tam da danışmanlık almak için çok güzel bir süre. Aralık ayı boyunca %50'ye varan indirim olacak danışmanlık Danışmanlıklarımda Shopier hesabımdan fiyatları ve güncellemeleri görebilirsiniz. Linki bırakacağım. Aynı zamanda ben gün gün yazılar yazıyorum. Bunları TikTok ve Instagram hesabımda paylaşıyorum. Vakit buldukça YouTube'a da yüklüyorum. YouTube'a yüklemem zor oluyor çünkü YouTube'da shorts videolara 1 dakikalık süre veriyor. Bu Instagram'da 1,5 dakika, TikTok'ta 10 dakika olduğu için oralara yüklemem daha, daha rahat oluyor. Buraya yüklerken kesmek durumunda kalıyorum çünkü onu. Yani beni buralardan da, bu sosyal medya hesaplarımdan da takip edebilirsiniz. Aynı zamanda atladığım ya da eksik kaldığı, kafanızda soru işareti kalan bir durum varsa aşağı yorum olarak yazarsanız size cevap veririm. Oradan konuşuruz. Sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok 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 iyi bakın.